Ee, şampiyonluk sayıları tartışması geçen yılın çok gerçekten konuşulan konularından bir tanesiydi. Ee, biz de burada kontra yaparken ciddi dayağını yedik. Hatta fiziksel olarak da yiyorduk <laughs> az kalsın dayağını, kapıya falan gelenler oldu.
Ne yaparken?
Ee, bayağı ciddi bu tartışmaları futbol programında yaparken kapıya taraftarlar geldi. Yani taraftar demeyeceğiz de onu.
Ne diyordunuz ki taraftar geldi?
İşte yani biz buraya tarihçiler çıkardık, insanları konuşturduk. Her kulüpten, her camiadan. Fakat herhalde çok istenen şeyler söylemedik ki bayağı dayak yedik. Ee, çok da sorun değil ama şunu merak ediyorum. Siz bu süreci ciddi manada yürüten, e, argümanlarıyla e, tartışma zeminini hazırlayan ve götüren camiasınız. Şu anda nedir? E, Futbol Federasyonu'yla bu süreç ne anlamda işliyor, yürüyor? E, taraftarlar da merak ediyorlar ne noktaya gelindi diye.
Evet. Böyle bir talebimiz varken bizim federasyonla kavga etmemiz lazım değil mi?
Tabii normalde.
Normal. Ama biz doğruya doğru, yanlışa yanlış demek durumundayız. Şimdi bu öyle bir konu ki sırf bunun için bir program yapabiliriz. Ve siz bir program yaparsanız ister başkan, ister yönetici, ister de profesyonel seviyede, yani tarihçi olur, hukukçu olur, biz herkese katılmaya hazırız. Çünkü bunu inkar etmek bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Türkiye Futbol Federasyonu'nun, hatta bir adım öteye gideyim, Cumhuriyetimizin tarihini inkar etmek demektir. Ve elli dokuz sonrası kullanılan sayma mantığı dünyanın hiçbir federasyonunda böyle değil. Yok Avrupa kupalarıymış, oymuş, buymuş. Ondan sonra sizin için, ki biz buna karşı değiliz Fenerbahçe olarak, elli dokuz öncesi iki şampiyonluk Beşiktaş'a verildi. Beşiktaş'a verilmesi doğru ama diğerlerine de verilmedi. Ama keyfi bir uygulama yapıldı. Avrupa kupaları, e, e, müsabakaları mazeret gösterilerek. Şimdi Beşiktaş'ın beş tane kupası var bizim saydığımız dönemle ilgili. Galatasaray'ın bir var. Fenerbahçe'nin pek çok var. Ankara Demirspor'un var. Gençler Birliği'nin var. Bir sürü takımı var. Eskişehir'in var yanılmıyorsam. Bu takımlar da başvurularını yaptı. Biz üç senedir bunun üstünde çalışıyorduk. Bizim dönemden önce de çalışma vardı bununla ilgili. Başvuru yapmak bize nasip oldu. Bizim dönem bitmeden bunu yapmak istedik. Bekliyoruz ne zaman gelecek diye cevap. Ama şunu da söylemek istiyoruz. Bu elli dokuz sonrasını sayma kararını verenlerin o zaman profillerine bakın. Bana göre keyfi verilmiş bir karar ve bir takım göz önünde bulundurarak verilmiş kararlar diyebiliriz. Ama Bu ne demek biliyor musunuz? Ya VAR'dan öncesi çok hakem hatası vardı. VAR'dan sonra hakem hataları azaldı. VAR'dan sonraki şampiyonlukları sayıyorum. Veya iki puanlık sistemden üç puanlık sisteme geçtik. O zaman iki puanlık sistemi şampiyonlukları saymıyorum demek gibi son derece mantıksız bir yaklaşım. Bahsettikleri turnuvalar yerel diyorlar, ulusal değil diyorlar. Bahsettikleri, bizim bahsettiğimiz şampiyonlarda bazı yıllarında oynayan takımların, yani şehir sayısına baktığınız zaman bugünden bile daha fazla. E, Futbol Federasyonu web sitesine girince de orada Türkiye futbol tarihini anlatırken baktığınızda verilere orada da bu şampiyonluklardan bahsediliyor. Bence bizim acelemiz yok. Biz öyle para, pul, yıldız peşinde de değiliz. Biz hakkımızın peşindeyiz. Bu sadece Fenerbahçe için yapılacak bir şey değil. Bir sürü takım var buradan etkilenecek. Yani olumlu anlamda haklarını alacak. Ve biz Futbol Federasyonu'na bunu düzeltmesini bekliyoruz. Fakat bunu bu karar verildiği dönemdeki gibi üç beş kişinin kararı olmamalı. Yani bir komisyon kurun. Herkes çalışsın, tezlerini sunsun. Acele etmeden bir çalıştayla belli bir noktaya getirelim. Sonra karar verilsin. Hatta bir adım öteye gideyim. Belki de genel kuruluna gelsin Türkiye Futbol Federasyonu.
Hmm.
Genel kuruluna onay açılsın. Olsun mu olmasın mı diye. Çünkü bunu savunan tezler çok kuvvetli. Karşı gelen tezler bana göre çok mantıksız ve zayıf. Bekliyoruz. Bekleme aşamasındayız. Ama sırf bunun için yani bir program yapabiliriz.